Merhaba arkadaşlar, Birsence Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Bugünkü örgü anlatımımda bu patiğimin yapılışını sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. İnşallah beğenir, sizler de yaparsınız. Dikişsiz bir patik oldu, yine taban yaptık arkadaşlar. Buradan topuktan giderek şurada bitirdik. Bu patiğim yine 37-38 numara ayaklar için. Bu patiğimi yapmak için iki tane rengim var. Beyaz ve kiremit rengi. 3 numara şişim var arkadaşlar. Şişimize 56 ilmek atarak başlıyoruz patiğimize. Videoma geçmeden önce bana abone olup beğeni ve yorum da yaparsanız çok memnun olurum. Şimdi geçelim yapılışına. Ben boynumda ördüğüm için böyle başlıyorum arkadaşlar. Sizler nasıl başlıyorsanız o şekilde 56 ilmek atabilirsiniz patiğimden yaparsanız eğer. Ben böyle 20 tane ilmek attım. 56'ya tamamlayıp geliyorum. 56 ilmeği attıktan sonra örmeye geçiyorum. İlk ilmeği örmeden alıp bir ters örüyorum, bir düz örüyorum. Bir ters, bir düz olarak sıra sonuna kadar devam ediyorum. Bir ters, bir düz olarak sıra sonuna geldim. Kenar ilmeğini de düzünden örüp geri dönüyorum. İlk ilmeği yine örmeden alıp bu şişimde de tersi ters, düzü düz olarak devam örüyorum.
Bunu böyle lastik olarak arkadaşlar ben şöyle şuradan saydım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 lastiği tamamladım arkadaşlar. Şöyle sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 şiş. Şimdi düz örgü yapıyorum. Burada artırmaya geçiyorum. 15 tane düz ilmek örüyorum. 15 tane ilmek ördüm, bir artırıyorum. 2 tane daha örüp bir artırıyorum. 2 ilmek örüp bir artırma yapıyorum. Öbür tarafta 15 ilmek kalana kadar. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Burada artık geri kalan ilmekleri düz olarak örüyorum. Şimdi bu artırmayı yaptık arkadaşlar. 14 tane artırmışım. Şimdi kiremit rengiyle devam ediyorum. Bir sıra tersinden, bir sırada düzünden kiremit rengiyle örüyorum. Bir sıra ters olarak devam ediyorum. Bir sırada düzünden düz olarak örüp geliyorum. Bir tersinden bir düzünden ördükten sonra şimdi 3 tane yavru ağzı örüp bir tane beyaz örüyorum. Burada kenardakini beyaz örüyorum. 3 tane kiremit rengi örüp bir beyaz örüyorum.
Bu sıramı da böyle tamamlıyorum. 3 kiremit rengi bir beyaz olarak sıramı tamamladım. Burada da yine rengi rengine devam örüyorum. Bu sıramı da böyle tamamlıyorum. Bu sıramı tamamladıktan sonra geri dönüyorum. 3 beyaz örüyorum. Burada bir kiremit rengi örüyorum. Burada bir beyaz vardı. İki kenarındakini de beyaz yaparak üçer beyaz birer kiremit rengi olarak devam ediyorum. Bu sıramı da böyle tamamlıyorum. Bir sıra 3 beyaz bir kiremit rengi olarak ördüm. Bu sıramı da rengi rengine devam ediyorum. Burada düz olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar devam örelim. Bu sıramı da tamamladım. Şimdi geri dönüyorum. Beyazla devam ediyorum. 20 tane ilmek örüyorum. 20 ilmekten sonra yine artırma yapacağız. 20 tane ilmeği ördüm. Bir artırıyorum. 3 tane ilmek örüp bir artırma daha yapıyorum.
3 tane ilmek ördüm, bir artırıyorum. 2, 3 ilmek ördüm, bir artırıyorum. Öbür tarafta 20 ilmek kalana kadar bu işlemi yapalım. Bu tarafta 21 ilmek kaldı arkadaşlar. Artırmıyorum da, bütün ilmekleri ters olarak örüyorum. Bu şişimde de bütün ilmekleri düz olarak örüyorum sıra sonuna kadar. Bu sıramı da tamamladım arkadaşlar. Şimdi yine şu modele geçeceğiz. Şişimde 81 ilmek var arkadaşlar. İlk ilmeği örmeden alıp 2 tane beyaz örüyorum. Bir tane kremit rengi örüyorum. 3 beyaz, bir kremit rengi olarak devam ediyorum. Bu sıramı da böyle devam örüyorum arkadaşlar. Düzünden de yine bir sıra rengi rengine örüp geliyorum düz olarak. Bir tersinden bir düzünden rengi rengine ördükten sonra şimdi 3 kiremit rengi bir beyaz yapacağız arkadaşlar. İlk ilmeği örmeden alıp bir tane örüyorum. Kiremit renginin kenarlarındakilerini beyaz örüyorum. 3 kiremit rengi bir beyaz olarak bu şişimizi de tamamlayalım. Bu şişimi yine böyle ördükten sonra düzünde de yine düz olarak rengi rengine örüp geleceğiz. Bir tersinden bir düzünden şişlerimizi tamamladık. Şimdi yine 3 beyaz bir kiremit rengi yapacağız. Şu beyazın kenarlarındakini beyaz örüyoruz. 3 beyaz yapıyoruz. 3 beyaz bir kiremit rengi olarak devam ediyorum sıra sonuna kadar böyle. Yine düzünde de rengi rengine düz olarak örüp geliyoruz. İki şişle oluşuyor modelimiz. Bir tersinden bir düzünden. Bu şimdi ters olarak 3 beyaz bir kiremit rengi düz kiremit rengi 3 beyaz olarak yine örüp gelelim. Modelimiz bitti. İpimi kesiyorum. Beyazla devam ediyorum artık. Şimdi yine bu şişte de artırma yapacağım.
22 ilmek ördüm, bir arttırıyorum. 3 ilmek örüp bir artırma yapacağız yine 22 ilmekten sonra. Öbür tarafta 22 ilmek kalana kadar 3 örüp bir artıralım. Bu tarafta 23 ilmek kaldı. Daha artırmıyorum. Bütün ilmekleri ters olarak örüyorum. Düzünde de düz olarak örelim. Model bittikten sonra 3 tane 3 şiş ördük arkadaşlar. Şöyle 1 2 3 2 tersinden bir düzünden olarak 3 şiş ördük. Şimdi haroşaya geçiyorum. Şişimde 94 ilmek var. 10 ilmek daha artıracağım patimin ön tarafında. 34 ilmek örüp artırmaya geçeceğim şimdi. İlk ilmeğini örmeden alıp ters örgüye başlıyorum patimin düzünde. 34 ilmek örüyorum böyle. 34 ilmek ördüm, bir artırıyorum. 3 ilmek örüp bir artırma yapıyoruz. Öbür tarafta 33 ilmek kalacak. 10 artırma yapıyoruz arkadaşlar. Burada şimdi 2 artırdık. 3. Böyle devam ediyorum. 3 örüp bir artırıyorum. 10 tane artıralım. 10 ilmek daha artırdım. Şişimde 104 ilmek var. 104 ilmeği 4 sıra haroşa örelim. Şöyle 1, 2, 3, 4 sıra haroşadan sonra taban yapımına geçeceğiz. 4 sıra örüp geliyorum. 4 sıra haroşamı tamamladım arkadaşlar. Şimdi taban yapmaya geçiyorum. Tabanda 46 ilmek ördüm. 46 da bu tarafta kalıyor. Ortada 12 ilmek var. 12 ilmeği de iki kenarda birer eksilterek 10'a düşürüyorum. Şöyle ikisini birlikte ördüm. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. ile da kenarındakini birlikte ördüm. 10 ilmekle taban yapmaya devam ediyorum. Şimdi geri döndüm. Bu 10. ilmekle yine kenarındakini birlikte örüp geri dönüyorum.
Yine 10. ile kenarındaki birlikte örüp geri dönüyoruz arkadaşlar. Tabanı şöyle göstereyim. 20 sıra olana kadar bu haroşa 10 ilmekle devam ediyoruz. 20 sıradan sonra 8 ilmeğe düşürüyorum. 8 ilmekle de topuğa kadar devam ediyoruz. Bunu böyle devam örelim. 20 sıra haroşa olduktan sonra burası 8 ilmeğe düşürelim. Topuğa kadar devam örelim. Tabanını tamamladım arkadaşlar patiğimizi. Şurada 20 sıradan sonra 8'e düşürdük ortadaki 10 ilmeği. Topuğa kadar 8 ilmekle devam ettim. Şişlerimde ilmekler bitti. 2, 4, 6, 8 ilmek. Şimdi kenarlardan ilmek çıkartıyorum. Geri dönüp çıkarttığım ilmekle yine kenarındakini birlikte örüyorum. Buradan da ilmek çıkartıyorum. İkisini birlikte örüyorum. Çıkarttığım ilmekle kenarındakini. Burada da ilmek çıkartarak gideceğiz artık arkadaşlar. Her sıradan şöyle göz göz olan yerlerde ilmek çıkartacağız. Çıkarttığımız ilmeği geri ikisini birlikte öreceğiz. Şöyle göstereyim. Şu haroşalar bittikten sonra hemen bir tane eksilttim. Biraz örüp bir tane eksilttim. Biraz örüp bir tane eksilttim. Lastiğe kadar 3 ilmek bıraktım arkadaşlar. 3 ilmekle patiğimizi bitirdik. Bu işlemi böyle devam yapalım. Patiğimi tamamladım arkadaşlar. Topuğu da yaptım. Şimdi bitirme işlemini yapıyorum. İplerimi çektirip geliyorum. Evet arkadaşlar, patiklerim bitti. İnşallah beğenmişsinizdir. Sizlere faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok sevinirim. Allah'ın rahmeti bereketi üzerinize olsun. Bir dahaki videomda görüşene kadar Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.